Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Mount and Blade Warband Osmanlı moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> Hatırlayacağınız üzere arkadaşlar, ne oluyor ya? Ha abi ge- başlangıcı yapamadık. Tier şehri mi dedi o, evet. Hani Lady işine girmiştik ya arkadaşlar. Bizi görmek istiyor hatun. Gideceğiz arkadaşlar. Ulan girişi yapamadım, neyse tamam. Gidelim artık. Evet, evet, evet. Evet. Bakınız arkadaşlar. Afrit. Afrit'miş ismi. Abi yüzü bembeyaz, onu öyle. Her neyse tamam. Gelebilin, gelebildi, gele, lan gelebildiğiniz için çok mutluyum diyor. Arkadaşlar işte tekrar sizinle tekrar vakit geçirebilmek çok güzel bir şey diyor. Şimdi buna ne diyebiliriz? Ee, şiir yok değil mi bizde? Hayır, şiir yok. Evet, evlenme teklif edelim arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet, Boyar Ayerik asla izin vermeyecektir. Ee, belki evet, belki de Lord'un fikrini değiştirebilirim. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi e, abisinin abisi miydi artık? Onun yerini öğrenelim. Ayerik nerede abi? Nerede? Nerede? Neredesin? Senin erkek kardeş mi? Abi ne ara erkek kardeş olduk? Reyvadin şehrinde. Gidip bir konuşalım şu abiyle. Reyvadin şehrine gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada sesi <clears throat> bazı arkadaşlar sesin az geliyor demiş. Onun için şey müzik sesini bastırıyor demiş. Müziği full, yani full değil de kıstım yani, bayağı kıstım arkadaşlar. Evet, Reyvadin şehrine gidelim şimdi. Bir dakika, gördüm demin. Nerede? Ayerik. Neredesin? Abi nerede lan? Abi nereye gitti? Yav demin buradaydı. Hani bende mi bir sorun var diyorum ama. O zaman soracağız bir dakika. Sen bir gel buraya. Sen bir gel. Birinin yerini bilmek istiyorum. Ayerik. Nerede? Bizim erkek kardeş var ya, küçük boylu. Radokir Kalesi. Radokir. Radokir. O kale burada. İşte buralarda.
Şu, ha şu, evet. Şuradaki beyaz bayraklı arkadaş arkadaşlar. Hemen gidiyoruz. Evet. Eksi üçteyiz. Oo, hemen düzeltelim bunu. Tamam. Şimdi bir sorun var. Ailenizde kalıcı bir birleşmeyle yer almam neyi gerektirirdi? Ha ya da öyle değil, şu. Acaba Lady Afrit ile görüşmeme izin verir misiniz? Ne oldu lan? Bug mı oldu? Ne oldu? Bug oldu galiba. Evet. Tövbe yarabbi. Abi olmuyor. Arkadaşlar olmuyor gördüğünüz gibi. Abicim kırk yılın başı bir kız bulalım dedik. O da olmuyor. Ne yapacaksın? Forever alone işte. <laughs> Biz savaşlara geri dönelim arkadaşlar. Bu işler hiç bize göre değil. Çünkü sanırım bug oldu. Her neyse. <clears throat> Oo, Sarranitler kaleyi almış. Şehri almış daha doğrusu. seksen sekizlik seni yeriz gel. Seni bir yiyelim. üç yüz altmış beş kişi. Kim katıldı? Orada bir tane lord vardı. Kim o? Şu öndeki. Halil Paşa. Halil Paşam sen çok yaşa. Oo, kılıca bak yalnız. Çok seri tutuyorum. At yalnız. Evet, ben bu son bölümde atı katletmiştim arkadaşlar. Yalnız birazcık bir kasma var bu aralar. Şu bir şeyi biraz düşürelim ya. Nerede o? Nerede o? Gölge kalitesini düşürelim. Shader kalitesi orta kalsın. Çim yoğunluğunu bitirelim. Bitkilerdekini hızlı yapalım. Tamam. Allah Allah. Neden kasıyorsa anlamadım. Video falan da atılmıyor. Hmm. Anno Domini'de de biraz kasmıştı. Ama bunun bir çözümünü ben bulurum arkadaşlar. Bu arada eğer ki bu kayıt yanmazsa ben bunu attıktan sonra arkadaşlar Anno Domini'nin yeni bölümü gelecek hemen. Aa, vuramadım. Gene vuramadım. Vurdum. Bu sefer kaçırmam ama. Pikachu! Yemezler. Kalbinden mi vurduk lan? Göremiyorum. Yok. <clears throat> Sesi birazcık, birazcık bir açalım da. Ulan. Heh, vurdum arkadaşlar. Bak bak bak, sen beni mi kovalıyorsun? Kerataya bak. Lan. Oo, bu sefer kalbe soktuk işte. Kalbin yakınlarına soktuk. <laughs> Tövbe yarabbim ya. <laughs> Yanlış anlamayın arkadaşlar. Adama, adamı vurduk ya. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Evet, savaşı kazandık arkadaşlar. Şimdi Rodok kalelerine saldıracağız.
Evet, gördüğünüz gibi esir misin? Şu Sarranitleri bir bitirelim ya. Arkadaş, kaleleri aldık. Şurayı da hemen alıyorum arkadaşlar. Teslim olun. Olmadınız mı? O zaman evet. Teslim oldular arkadaşlar. Güzel. Sarranitler tamamıyla yok oldu. Abi Teranma'yı da almışlar. Oo, oo, kuşatma altında mı? Evet, kim tarafından? Ramazan Paşa. Hepsi buradaymış çakalların. Son bir savaş arkadaşlar. Sarranitlerle hadi. Hadi paşam gir. Hadi başlat kuşatmayı. Hadi. Şaris şehrimi alalım mı? Şaris alalım lan, aldık. Ya senin yapacağın iş bu kadar olur işte. Of, girelim buraya. E niye kuşatılmıyor? Barış mı yaptık lan? Sanırım şuradaki, e, kuşatma altında yazıyor ya arkadaşlar. O gitmeden bir daha kuşatamıyoruz sanırım. O zaman biz bir şehrimize bakalım. <clears throat> Şaris şehri. Aa, zaten yüz otuz dört kişi varmış burada. Bunları ben mi koymuştum buraya? Evet, bunları ben koymuştum. Askerlerim azalsın diye. Şansa bak, şehri biz aldık. Ha evet, Rodok ve Sarranit arasındaki ateşkes bitmiş arkadaşlar. Zaten Sarranit'in ömrü kısa ya. Hah, evet. Evet. Haydi. Kuşatma kulesi inşa ediyor sanırım. Geç oldu çünkü. Haydi artık. Arkadaş. Ramazan da geldi. Demin kaçmıştı Ramazan. Evet, Voyager ile aramızdaki ateşkes de sona erdi arkadaşlar böylelikle. Hadi ama gir artık. Heh, evet. Evet, kuşatma kulesi arkadaşlar. Oo, yalnız bizimkiler çok şekil. Jeremus Reis. Sık Reis. Tüfekçiler. Heh. Şimdi tüfekçileri çok met eden arkadaşlarımız vardı meydan savaşında. Tabii ki çok iş yapar. Onu ben de biliyorum. Kuşatmada bir deneyelim. Şu tüfekçileri alayım. Şöyle güzel bir yere koyacağım arkadaşlar. Nereden vurabilirler? Burası harika. Evet, buraya gelin. Geliyorlar mı? Evet, geliyorlar. Çok güzel. Süvarilerimi de almak istiyorum. Onlar okçu olduğu için onları da şu keste koyalım. Harika. Gelin gelin. Daha sonra ben de ufak ufak öldürmeye başlayayım arkadaşlar. Bu arada bastırırsa diye kısıyorum. Şimdi müziği biraz açalım. Harika.
Bu arada bir şey duyulmuyor. Tamam. Umarım sesimi bastırmaz. Abi. Heh, tamam. Bu çok güzel. Bu arada gene merdiven var. Gene kuşatma kulesini bekliyoruz. Piyadeler hücum abi ya. Niye kasıyorsunuz ki? Gene daldık öyle. <clears throat> Abi tüfekçiler nerede? Hani tüfekçi? Yapmamış mıydık biz tüfekçi? kırk tane yaptım diye hatırlıyorum ama. Ulan tüfekçiler nerede?
<clears throat> Evet arkadaşlar, bu kaleyi de fethettik de daha kim kaldı? Ha, şu kaldı. Evet. Aa, yalnız bizim Yeniçeri'yi vuruyordum az kalsın. Evet, bu kaleyi de böylece fethetmiş olduk arkadaşlar. Şimdi zaten asıl hedefim benim Rodok kalelerini fethetmeye başlamaktı ufaktan da. Alayınız gelin gençler, alayınız. Lan bitin artık. Heh. Tamam arkadaşlar. Şimdi tamam, asıl bitti. Şimdi a- asıl işimize dönüyoruz. Sarranitler. Abicim almayın şuraları. Kim kaldı da? Tövbe ya Resul. Üç tane merdiven. Herkes girsin abi. Okçular siz burada kalın. Süvariler burada kalın. Yeniçeriler zaten Allahu Ekber. Haydi bakalım. Kim o? Rolf Reis mi o? Rolf Reis gel birlikte gidelim lan. Gel. Ortadan mı? Şş, gençler bir durun. Bir durun. Rolf Reis'e bak be. Önden önden. Abi düşeceğim, bir durun. Dört tane merdiven var ya. Haydi gençler. Oo, kalabalıklar ha. Yalnız bunlar Nord'la Sarranit karışımı. Kısacağım. Kısacağım. Hissediyorum bastıracak çünkü sesimi. Hiç girmedim riske arkadaşlar. Aman kaydı mundar etmeyelim de. <clears throat> Rolf, Rolf nereye gitti abi? Ulan Rolf, ulan Rolf kayboldun gene değil mi? Ya da ölmüştür büyük ihtimalle. Oha, yalnız bakar mısınız? Ya şu ses niye çıkmıyor? Çok oynadık bugün sesle ama artık arkadaşlar kusura bakmayın. Uzaklaşıyorum oralardan sesimi bastırmasın diye. Oo. Tamamdır. Harika. Yalnız biraz bir kasma durumu yükseldi bende ya. Allah Allah. Dur bakalım. Kim kaldı? Ha, şu lavuk kaldı. Headshot olur mu? Headshot olur mu? Headshot be. İşte budur. Bunun şerefine surdan aşağı atlayalım. Çok manyakça bir hareket. Yes. Evet, düştük. <clears throat> Esirimsin tabii. Tamam arkadaşlar, şimdi ilerliyoruz Rodoklara doğru. Bir gidemedik şu Rodoklara. Aha yüz kırk ikilik. Aha aha aha, gel gel gel. Gel aslanım gel.
Şimdi herkes bir beni izlesin. Düşman, evet. Evet, okçularımı bir dakika, daha doğrusu tüfekçilerimi şuraya gelsinler. Şu artist generali bir alayım arkadaşlar. Üf, adam çok pis koydu yalnız. Lan düdük. Ötme bana. Bana ötme. Çek o elini. Abi yalnız bayağı adam akıyor yani. Helal olsun. Ulan ağzına ağzına. Neyse tamam, onu öldürür bizimkiler. Ee, süvarilerim arkadaşlar burada kalsın. Tepeden ateş etsinler. Piyadelerim ise piyadelerim ise onlar da şu kesitte kalsınlar. Gençler bir durun. Çabucak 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 yerleşin yerleşin. O, öldü mü generalleri? Nerede o? Hani? Kusura bakmayın arkadaşlar. Bugün bayağı oynadık şununla. Ama bir yandan da sesin duyulmasını istiyorum. Ulan. Rodom diye geçiniyorsunuz ha. Vallahi. Az Osmanlı'ya örnek alın be. Bir değişim yapın lan. Yok bizim okçular kraldır. Yok biz efsaneyiz. Al sana efsane. Al. Al buna konuş. Ha? Al buna konuş. Vuramadım. Alın lan. Heh. Tamam. Şurada evet, şurada bir tane var. Hayır o benim. Ulan. O kadar da gelmiştim koşarak. Yalnız atı öldürdüm arkadaşlar geçen bölüm. Hala eskisinden daha hızlı koşuyor desem yeridir yani. Bu ne abi, baksanıza böyle. Çat çat çat. Her neyse. At var. At katili. Biliyorsunuz arkadaşlar, biz de e, serinin başından beri izleyen arkadaşlar bilir. At öldürmek bir klasiktir savaşta. Var mı da at? At yok mu at? Ha? At yok mu? Yokmuş abi at. Kim kaldı da? Bitti mi savaş? Yo. Kim kaldı abi? Bir kişi kalmış. Nerede o? Ha, şurada kaçıyor. Yetişir miyiz? Haydi aslan. Haydi aslan. Yetişirsin. Haydi. Yes. Evet arkadaşlar, yetiştik. Gerçekten de. Şöyle bakayım, bir atı şaha kaldırabilecek miyiz? Bakalım bakalım bakalım. Hangisiydi o ya? Hangi tuştu o? Ha, J'ydi, tamam. Evet. Atınızı şaha kaldırmak için arkadaşlar C T R L J'ye basarsanız böyle atımız şaha kalkar. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.